Ee, yine genç sesli ve sessiz harfleri, e, sesli ve sessiz harflerin rakamlarını topladığımızda çıkan sonuç beş ve altı yine on bir. Yok böyle bir şey.
Hocam kapı numaram olmuş.
Gerçekten mi? Kapı numaramız da on birmiş. <laughs> Aa, inanmıyorum. Kapı no da on bir. Gerçekten e, çok tuhaf. E, devam edelim. Şimdi sevgili arkadaşlar, isim ve soy isim sadeleştirdik. Şimdi şöyle bir bilgi vermek istiyorum. on bir rakamı bizim karşımıza çıktı. Şimdi ben on biri ayrı değerlendiriyorum. on biri sadeleştirip çıkan rakamı yani ikiyi ayrı değerlendiriyorum. Burada e, çift sayı çıktığı zaman sadeleştirme yapmayıp aslında değerlendirmemizi onun üzerinden yapacağız. Ama e, daha fazla kişiye dair detay bilgi almak istiyorsak mutlaka sadeleştirdiğimiz çıkan sonucu da analize katmak durumundayız.